Beklenen oldu ve Mehmet Şimşek hafta sonu açıklanan kabinede yeni Hazine ve Maliye Bakanı olarak ekonominin dümenine geçti. Bu arada yeni bir Cumhurbaşkanı yardımcısı da var, Cevdet Yılmaz. O da tıpkı Mehmet Şimşek gibi daha tırnak içinde ortodoks ekonomi politikalarından yana bir siyasetçi, eski AK Partili siyasetçi, eski Kalkınma Bakanı. Şimdi yeni kaptanlar onlar. Türkiye ekonomisini yeni dönemde onlar yönetecekler ve ekonominin rotası belli ki değişecek artık. Yeni bir rotaya Türkiye girecek ve piyasa bugünden itibaren işte bunu fiyatlayacak. Yani hangi rotaya doğru Türkiye ekonomisi yönelecek ve hangi hızda gidecek. Birinci perde rollerin dağıtılmasıydı. Geçtiğimiz hafta borsa onu zaten fiyatladı. Eurobondlar, CDS fiyatladı. Geçen hafta borsada %11.60'dan fazla yükseliş vardı BIST 100'de. İşte banka hisselerinde cuma günü %7'den fazla yükseliş gördük. Eurobondlarda ciddi bir yükseliş fiyatlarında geçen hafta yine vardı. Türkiye'nin CDS'i yani 5 yıllık risk primi de 720'lerden birinci turdan sonra gördüğü zirveden 550'lere kadar yine aynı beklentiyle, Mehmet Şimşek beklentisiyle geri çekildi. O beklenti işte hafta sonu kabinenin açıklanmasıyla gerçeğe dönüştü. Yani piyasanın beklentisi hasıl oldu. Roller dağıtıldı birinci perdede. Ve birinci perde dün kapandı. Dün görev devraldı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda Mehmet Şimşek Nebati'den, eski bakandan ve rasyonel bir zemine dönme dışında seçenek kalmamıştır dedi. Ve birinci perde kapandı. Bugün ikinci perde açıldı. Borsada yükseliş var. Yükseliş de açıldı. Benim videoyu hazırladığım dakikalarda %2'den fazla yükseliş vardı Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksinde. Bunun arkasında işte rasyonel zemine dönme dışında seçenek kalmamıştır cümlesi var. Ama bu cümleyle buraya kadar. Bundan sonra piyasayı başta borsa olmak üzere yukarıya taşıyacak ya da taşıyamayacak olan Mehmet Şimşek'in Türkiye ekonomisinin dümenini nereye doğru, hangi rotaya doğru ve hangi hızda kıracağı. Yani ekonomi politikaları ne hızda değiştirilecek? Önümüzdeki dönemde piyasalar bunu izleyecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı kırmızı çizgileri olduğunu biliyoruz. Yani çok fazla da hayalci olmamak lazım. Bir kere Mehmet Şimşek bütün politikaları yekten, kökten, toptan değiştirmesi, gerçekçi olalım, mümkün değil. Diğer yandan bir gecede ya da bir haftada değiştirmesi de mümkün değil. Bir kere ortam ona müsait değil. Yani işte Merkez Bankası'nın kasasında döviz kalmadı. Türkiye'nin cari açığı çok yüksek. Bu koşullarda Mehmet Şimşek kademeli bir geçiş yapacak ve bazı politikalarda bu arada dokunamayacak. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimden önce düşük faiz politikasının süreceğini söyledi. CNN International'a bir röportaj vermişti. Orada bilinen görüşü tekrarladı. İşte faiz neden, enflasyon sonuç dedi. Yeni dönemde de bu politikanın devam edeceğini söyledi. Şimdi Mehmet Şimşek geldi diye bu politikadan vazgeçmesini beklemek Cumhurbaşkanı'nın gerçekçi olmaz. Bununla birlikte geçtiğimiz dönemlerde hatırlıyoruz. Merkez Bankası'nın politika faizine dokunmadan fonlama faizini yükseltmek mümkün. Mehmet Şimşek şimdi önümüzdeki dönemde dar alanda ekonomiyi yönetecek, dar alanda bir anlamda paslaşmalar yapacak ve bu dar alanda işte yapabileceklerinden biri de Merkez Bankası'nın politika faizine dokunmadan piyasaya verdiği paranın fiyatını yani faizini yükseltmesi.
Bunu nasıl yapabilir? Bunu daha önce Berat Albayrak ve dönemin Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal döneminde gördük 2020 yılında. 2020 yılında, yani pandemi yılında arka kapıdan faizi arttırmıştı Merkez Bankası. Geç likidite penceresinin faizini yükseltmişti. Böylece politika faizi düşükken fonlama faizi yükselmişti. Şimdi Mehmet Şimşek'in yeni dönemde bunun gibi daha böyle dar alanda yaratıcılık gerektiren politikalar uygulayacağını söyleyebiliriz. Diğer yandan şimdi önümüz seçim, 2024 yılının Mart ayında bir seçim daha var. Dolayısıyla sonbahardan başlayarak Türkiye yeniden seçim sattı mailine girecek. Ve seçim öncesinde de uygulanan bazı politikalar var. AK Parti iktidarının, Cumhurbaşkanı'nın hep aynı politikalara başvurduğunu biliyoruz. Mesela KGF paketleri, yani kredi garanti fonu paketleri, kredi paketleri özellikle KOBİ'lere ve esnafa yönelik olarak açılıyor. Yine büyük olasılıkla açılacak. Çünkü İstanbul ve Ankara'yı almak isteyecek. Bu da fakat bir kredi genişlemesine büyük olasılıkla yol açacak. Şimdi kredi genişlemesi de enflasyonla mücadelenin önünde bir engel. O engeller işte karşısına çıktıkça piyasalarda başta borsa olmak üzere hayal kırıklığı düşüşleri yaşanabilir. Diğer yandan bazı politikaları da elbette gevşetecek Mehmet Şimşek. Bir kere her şeyden önce şimdi bankalara çok sert, çok sıkı geçtiğimiz haftalarda, aylarda önlemler getirildiğini gördük. İşte mesela düşük faizli menkul kıymet alma zorunluluğu, işte kredi büyümesini yavaşlatmak için ya da yabancı para mevduatını azaltmayı teşvik etmek için bu önlemlerin önümüzdeki dönemde azaltılacağını, hatta kademeli biçimde kaldırılacağını söyleyebiliriz. Bu beklentiyle işte geçtiğimiz hafta banka hisselerine alım geldi. Cuma günü %7'den fazla yükseliş vardı ve geçen hafta yabancı yatırım kuruluşlarının da Bank of America ve HSBC olmak üzere banka hisselerinde alıcı olduğunu gördük. Bunun bir sebebi işte bankalara yönelik bu sert, sıkı önlemlerin Mehmet Şimşek'le birlikte gevşetileceği beklentisiydi. Nitekim bugün de haftanın ilk günü de aynı beklentiyle bir yükseliş görüyoruz. Dövize önlemler, şirketler ve hatta vatandaşlar döviz mevduatlarına erişmekte de geçtiğimiz haftalarda çok ciddi zorluklar yaşadılar. Bunun da önümüzdeki günlerde gevşetileceğini Mehmet Şimşek'in yönetiminde, kaptanlığında söyleyebiliriz. Ama buradaki bu sınırlandırmanın gevşetilmesi de talebin, yani birikmiş talebin kuvveden fiile çıkmasını getireceği için dövizde, dolarda bir yükselişe neden olacak. Geçen hafta Borsa İstanbul'da en fazla yükselen hisseler, bunu Finnet 2000'den çıkardım. Cuma akşam kapanış fiyatları itibariyle, yani bugünün fiyatlarını içermiyor. Böyle baktığımızda bir haftada %26'dan fazla getiri Yapı Kredi'de. İşte Yapı Kredi'de mesela geçtiğimiz hafta HSBC'nin çok ciddi bir alımı vardı. Burada da işte bu bankalara yönelik kısıtlamaların, sınırlandırmaların gevşetileceği beklentisi herhalde etkili oldu. Zaten diğer banka hisselerinin de geçen hafta en fazla yükselen hisse senetleri BIST 100'de hisse senetleri arasında olduğunu görüyoruz. Akbank işte mesela burada görüyorsunuz %21'e yakın geçtiğimiz hafta getiri vardı.
Diğer bankalarda Garanti de mesela en fazla, İşçi'de onun yanı sıra geçen haftanın en çok kazandıran hisse senetleri arasındaydı. Şimdi bankalar kısacası önümüzdeki dönemin odaktaki sektörü olacak. Zaten yabancı yatırımcıların da Borsa İstanbul'da geleneksel olarak banka hisselerini daha derin oldukları için, daha likit oldukları için tercih ettiklerini biliyoruz. Şimdi bankalara biraz daha yakından bakalım istiyorum. StockKeys'ten bankaların karnesini çıkardım. Yani yıllık olarak aktif büyümeleri, faiz geliri büyümeleri, kredi büyümeleri, mevduat büyümeleri, net kar büyümeleri ve öz sermaye büyümeleri StockKeys.com'u kullanarak bunu çıkartıyorum. Ve ona göre de bir puan verdim. 100 alanlar, yani bütün bu büyüme oranlarında sınıfı birincilikle bitirenler. En tepede Akbank, aktif büyümesi %50'den fazla, faiz gelirlerinde %80'e yakın büyüme var. Kredi büyümesi %50'nin üzerinde, mevduat büyümesi %65'e yakın, net kar büyümesi %250'ye yakın, öz sermaye büyümesi %70 civarında. Diğer özel büyük bankalar da Akbank'tan çok da farklı değil. Onların büyüme oranlarının da 3 aşağı 5 yukarı Akbank'la aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bankaların karnesine piyasa oranlarına bakarak devam edelim. Bunu da Finnet 2000'den çıkardım. Burada da aktif büyüme, net kar büyümesi yer alıyor ama onun yanı sıra hisse senetlerinin ne kadar ucuz, ne kadar pahalı olduğuna işaret eden FK, fiyat kazanç ve piyasa değeri, defter değeri oranlarını da burada görüyoruz. Bankaların FK'larının ve PDD'lerinin çok ucuz hisselere işaret ettiğini zaten biliyoruz. Ve işte böyle sıraladığımızda ben FK'larına göre sıraladım. FK'sı 2'nin altında 4 banka var ve 4'ü de Türkiye'nin en büyük 4 özel bankası. Yani büyüklük sıralamasına göre baktığımızda İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi ve Akbank. Ama burada tersten sıralanmış FK'ya göre Akbank, Yapı Kredi, Garanti ve İş Bankası olarak FK'ları fiyat kazanç oranları devam ediyor. Halkbank'ın biraz daha 5.63 ile yüksek olduğunu FK tarafında görüyoruz. Bu arada piyasa değeri, defter değeri oranları da bankaların şu anda defter değerlerinin altında bir fiyatla borsada işlem gördüğünü gösteriyor. Yani banka hisseleri gerçekten ucuz. Gerçekten burada bir potansiyel var. Yabancıların gelmesi, alım yapması şaşırtıcı değil. Ama önümüzdeki dönemde neler yaşanacağını bilmiyoruz. Büyük bir muamma. Biraz aslında şimdi önümüzdeki dönemde uygulanacak ekonomi politikaları sürpriz yumurtaya benziyor. İçinden tatlı bazı şeyler çıkacak, hiç şüphe yok Mehmet Şimşek dümene geçtiğine göre. Ama onun yanı sıra acı veya piyasayı, borsayı şaşırtıcı politikalar da çıkabilir. Bu da zaman zaman Borsa İstanbul tarafında hayal kırıklıklarına neden olabilir. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Haftaya pazartesi yeniden görüşmek üzere.